Herkese merhaba arkadaşlar. Eda yılanı Hira'nın masum olduğunu öğrendi. Eda Hira'nın katil olduğundan oysa çok emindi. Eda Afife'nin Hira'yı konaktan göndereceğini düşünüyordu. Ama Eda şu anda her zaman olduğundan daha tehlikeli. Eda şeytanı videonun son kısmını keserek yine de Afife'ye göndermek isteyebilir. Eda daha sonra Nihan'a ait bilgisayardaki videoyu da silebilir. Böylece Eda yine de Afife'ye Hira'nın katil olduğunu düşünmesini sağlayabilir. Orhun videonun bir kopyasını almış olsun. Orhun Eda'ya hak ettiği bir ceza versin ve Orhun artık Eda'yı konaktan kovsun. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Orhun Afife'ye Hira'nın Ali ile ilgileneceğini söyledi. Afife her geçen gün Hira'dan daha çok nefret edecek. Eda ve Perihan Afife'nin Hira'ya olan nefretinden faydalanmak isteyecek. Gece Orhun bir kez daha aynı rüyayı görecek. Orhun rüyasında bu kez doğru kapıyı bulup açacak. Bu kapının ardında Hira Orhun'u bekliyor olacak. Orhun Hira'ya olan aşkını daha önce kabul etmemişti, bir saçmalık olduğunu söylemişti. Orhun Hira'yı daha yakından tanımaya başlayınca Orhun duygularını kabul etmeye hazır olacak. Maalesef bu zamanlar geldiğinde kötü günlerde yaklaşmış olacak. Eda kötülük dolu planını uygulamaya başlayacak. Orhun Hira'nın masum olduğunu biliyor. Bu konuda bir sorun yok. Ama Afife Orhun'un Hira'ya aşık olduğunu ve Orhun'un Hira'yı korumak için yalan söylediğini düşünecek. Bu olaylar sonunda Hira masum olduğunu öğrenecek ve maalesef Hira'nın kalbi çok kötü kırılacak. Ben Hira'nın Ali için konakta kalmaya devam edeceğini düşünüyorum. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Bizimle paylaşın lütfen.